Ha, şimdi anlatmaya başla bakayım. Bu park ne zaman yapıldı?
bin dokuz yüz kırk sene
Hı.
Hakkı Kaytancı, ben, Mehmet Çetin, işte Uzun Kadir'in oğlu İsmail, bir de Topal Şevket, beş beygir.
Hı. Hı.
Her beygirde iki tane şey vardı. Oraya şey Mıklı'ya çıktığımızda Muallim Adil, Baş Muallim Adil ve Kaymakam Kadri Erdoğan'dı. Şeyden Mahmatlı'dan Kadri Eroğan.
Bu parkı kim yaptırdı? Kaymakam Kadri Eroğan bin dokuz yüz kırk yılında.
Ya, ya kaymakam şeyde Mahmatlı'dan gitti, amele getirdi.
Hı.
Ameleler de işte şey yaptı. Mesela bu şeker sandıkları vardı evvelce.
Burayı mı ameleler değişti yoksa?
Orayı, orayı da şeker sandığını şey mezarın ağacının üstünden geçiriyor.
Hı.
Etrafı değişiyor. Şey olduktan sonra altı mıhlanıyor. Hiç yani kökü zayiat vermiyor. Hiçbir tanesi şaşmadı.
Kaç tane ağaç getirdiniz oradan?
bin dokuz yüz kırktaydı işte.
Kaç tane ağaç getirdiniz?
on taneydi.
Ne ağacıydı onlar?
Mezar, köknar yani, köknar.
Ama burada burada peki çam ağaçları da var. O çam ağaç
Çam ağaçları onlar da ayrı.
kim getirdi onları?
Onları da biz getirdik çam ağaçlarını. O da karayollarının şeyinin başında. Köy çeşmesinin başından geldim. Şu bir, üç tane de orada vardı.
Hı.
Biri orada şey, kızıl şey, ikisi kızılçam, birisi karaçamdı.
Hı.
Bunlar kızılçam. Gene orada şey oldu, işte bin dokuz yüz kırkta açlık şeyindeydi. Sandıkları şey yapamadı, kaldıramadı.
Hı.
Yoldan geçen amele iş yaptı, çağırdı.
Hı.
Şelek vurdu amele. Bir yola iki kişi de yanından tutmak üzere yola gelir gelmez kepti adam.
Hı.
Ma şeydenmiş, Ökeçe'denmiş o zaman ve son beygir değildi. Adam şey oldu, acım diyor.
Hı.
Kaymakam Kadriye artık orada altı tane ekmek aldı yedik zaten o zaman. Ekmeğin ikisini her hiç el devlet tek demez demeden yedi. <laughs> He?
Hı.
Onlar getirdik. Bu şeyler, katranları şeydeki Dede Dağı'ndaki büyük katranın dibinden getirdiler.
Hı.
O zaman işte he?
Şu Mürsel dedenin oradan mı? Mürsel dedenin oradan mı?
He, Mürsel Dede şu şeydeki Mıklı, Tılısımın üstündeki.
Mürsel dedenin kabrinin başından katıranlar geldi.
He. Mürsel Dede e, o büyük katranın dibindeki şeyler, katranlar, diğer taraflar. Sonra şu şeyleri e, şeyden e, Karakuzu Ormanı'nda.
Tarsus'un Karabuza Ormanı'ndan getirdik. Şey olan o gelen de getiren kamyoncuya Necati Hoca'ydı.
Şey, Necat nereden getirdi dedin?
Karabuza'dan mı? Tarsus'un Karabuza Ormanı'ndan. Şu ağaçları ve karşıdaki öbür taraftaki elektriğin oradaki selvi ağaçlarını şeyden Tarsus'un Karabuza Ormanı'ndan getirdik. Necati Hoca da o zaman ara kamyonu vardı, ondan geldi.
Hı.
Ha. Ve hiçbir tanesi de şaşmadı. Hemen hepsi de bitti. Hiç.
Şimdi cami, cami, cami bir anlatır mısın?
Ya şey yap, şey yapıldıktan sonra buranın bu şey yapıldıktan sonra muhtarlara kaymakam burada bir şey verdi, kurs verdi.
Hı. Ne kursu verdi?
Muhtarlık kursu. Yani muhtarlık kursunda burada şey, şu camide yattı kalktılar.
Bu parkta mı verdi? Hı.
Bu camide. Yani muhtarlık kursu arasında buranın tesviyesine çalıştırdı hep muhtarları.
Hı. Yani muhtarlara kurs vermek için getirdi, muhtarları burada çalıştırdı.
He, getirdi. He, burada çalıştırdı. Bu düzlemesini bilmem ağaçlar buraya yoksa çaldı buraya hep ya.
Dere yatağıydı.
E, dere yatağı burada mesela sen şeyin orada çeşme vardı. Çeşmeden mesela Kemer Çeşme. Bu vaziyette burayı tesviyesini yaptı. Ondan sonra şuraya bir gölek yaptı. Halk biraz gençler yıkandı bilmem ne oldu.
Öyle mi?
He?
Bu parkın önünde gençlere yüzme yeri mi yaptı?
Yüzme yeri yaptıydı.
Bana bir.
Cami o zaman işte Süleyman Baytok, İdris,
İşte önceki cami nasıl bir camiydi?
Toprak Camii.
O ne zaman yapılmıştı? Hiç biliyor musun sen onu?
O da şu kırktan evveliydi o caminin yapılması.
Hı.
kırktan evveliydi. Müftülüğü Hasan Hoca yaptı. Evvela bir şey vardı, Yusuf Hoca vardı.
Hı.
Yusuf Hoca zaten namaz kıldırıyordu. Ondan sonra şey yaptı, Abuzer Müftü geliş yaptılar. O bir şey olmadı, o da dayanmadı, o da istifasını verdi gitti. Ondan sonra Tombaklı Müftü geldi. Ali Hoca da zaten müezzindi. Burada şeyde, müezzin şeydi o zaman. Topil'in babasıydı.
Hı.
Burada İmam da Yusuf Hoca yapıyordu. Hasan Hoca da müftülük yapıyordu.
Hı.
Ondan sonra şey yaptılar, camiye bir kısım köylerden falan para topladılar. Cami yıkıldı ve cami yıkıldı ama cami epey genişlettiler. Şu dış tarafını hep sonradan ilave.
bin dokuz yüz elli iki yılında o cami yapıldı. Ona kim öncülük ediyordu?
Bir tarafında Süleyman Baytok'tu.
Hı.
Biri de Ali Hoca mıydı, Müftü müydü işte, ikisinden biriydi yani şey olarak.
Yani o minar
O caminin elli ikide olduğu zaman İdris göndermezdi imamı.
hı.
Zaten imamın
Yani önce bu park yapıldı.
parktan çok sonra parktan sonra şunda park şey caminin önündeki kademeli yer parka aitti.
Parkın yanında küçük bir cami vardı. Hepsi parka aitti.
Parka aitti orası. Şimdi şu caminin ön tarafındaki yer
Hı.
yarısı Hüseyin abimin, yarısı şeyin Ekrem Gültekin'in.
Hı.
E, ikisi şey ev yapınca sığmayacaklardı. Camiye hibe ettiler.
bin dokuz yüz elli ikide cami yapıldı.
Cami yapıldıktan sonra
Peki cami, bir de şurada bir bina daha var. Hemen girişte Kur'an kursu.
o, o çok, çok sonra canım. Çok sonra yapıldı. Osman Dede zaten oranın fen memuru. Oranın da şuranın da fotoğrafçı Mustafa'nın zamanında belediye istiyordu.